Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, böyle tığlarla açtım, karşınıza geldim. Ee, hep soruyorsunuz ya, tığ numaran kaç, tığ numaran kaç? Kardeşim, istediğiniz tığı kullanın. Elinize yatkın hangi tığ olursa olsun. Çeşit çeşit tığlar var. İstediğiniz şekilde tığlar kullanabilirsiniz. Şöyle e, iki milim siyah kullananlar da var bundan. Titanyum bunlar arkadaşlar. Şunlar titanyum. Ben bunlarla fazla lif öremiyorum ama çok nadir bir şekilde yine de örüyorum elime denk geldikçe. Ee, bir arkadaşımız da fırfırı sormuş. Fırfırı hangi tığ ile örebiliriz? İstediğiniz tığ ile kalın ve ince, bakın oya tığlar var. İnceleri bununla örebiliyorsunuz. Ya da çok uzun bir işiniz olduğunda şöyle tunus şişleri ya da patik şişleri ile örebilirsiniz. Bakın bunların çeymelli olanları var. Gördünüz mü? Bunlarla örebilirsiniz. Evet, tığlar benim e, dört numaradan e, kaça kadar? sekize kadar kullanıyorum. Diğer numaralar da var ama ben yine de sadece bunları kullanmaktayım. dörtten sekize kadar elime yatkın tığ. İstediğiniz tığı kullanabilirsiniz. Şöyle bunları kenara çekelim ve gelelim liflere. Kare liflerimizi paylaşacağız bugün. Kare liflerimizi göstereceğim sizlere. Ee, örmüş olduğum videom yok. Tabii ki çok yoğun, e, arka planda olan yoğunluğundan dolayı sizlere video çekemedim. Ve bu şekilde bakın kare lifimiz. Son yayınladığım videom bu. Yalnız bu ütüsüz. Bu şal modelidir. Life tasarlanmış, life uyarlanmış bir model. Ee, bunu şöyle kenara çekelim arkadaşlar. Hemen kenara çekiyorum. Başka bir kare lifimi gösteriyorum. Bugün kare liflerdeyiz. Sizlere bir şöyle anımsatalım. Videoları hepsi kanalımızda var, mevcut. Bu şekilde kare lifim çok güzel bir modelim. İki tarafı da aynı. İki yüzü de aynı. Bu şekilde. Ee, güzel renklerim de güzel e, uyduğunu düşünüyorum. Ve bunu çekiyorum. Şöyle yine eflatunlu güzel bir kanalımda yine videosu bulunan bir lifim. Gördüğünüz gibi. E, ebatları çok güzel. Tam sipariş boyutu arkadaşlar. E, bunların videoları var. Kanalımdan örebilirsiniz. Ayrıca sipariş isterseniz de Instagram hesabımdan pembe küçük pembeli örgüler sadece lif sayfamdan iki tane sayfam var. İkisinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Nazar boncuğu lifimiz kare lif. Ee, güzel bir model.
Bunlar sadece ördüğüm kare lifler. Bazıları elimde oluyor, bazıları olmuyor ördüklerimin. Evet, hediye gidenler, e, satılanlar elimde kalmıyor. Bunu da böyle bir renk ayarladım ama bilmiyorum size nasıl uygun, renkleri güzel mi değil mi bilmiyorum. Evet, kare lifimizin bir tanesi daha. Aşamalı olanlar uzun video oluyor. Aşaması az olanlar kısa video oluyor. Bunu da ben e, başka bir model vardı. Ortasını yapmıştım arkadaşlar. Sonradan dedim ki şöyle bir lif yapsam nasıl olur? Bu şekilde lif yaptım ama kenar çerçevesini tekrar eflatunla yapabilirsiniz. Kenar oyasını. O da güzel olur. Öyle de olur yani. Ve yine şöyle yine güzel bir lifimiz. Kare şekilli lifimiz. Bu da çok güzel. Ee, aslında daha önce de ben bunu takım yapmıştım. Uzun lifi de vardı. Uzun lifini bilmiyorum hangi kanalımda olduğunu ama yine uzun lifini de örebilirim sizlere. Ve şöyle son kapanışı bu lifimle yapıyorum. Bu da kalpli bir lif. Pembe tonları, bordo, fuşya pembe, açık pembe ve şu somon rengi arkadaşlar. Somon rengi. Şöyle yaklaştırınca belki görürsünüz. Somon rengi. Ve bu şekilde yaptık modelimizi. Gayet güzel oldu. Evet, diğer liflerimi de hemen alıyorum. Üst üstüne koyacağım arkadaşlar. Şöyle. İsteyen bu lifleri bana ulaşabilir, alabilir. Ee, buradan tabii ki e, mesaj bölümü olmadığı için size buradan ulaşın diyemiyorum. Bu şekilde kare liflerin tabii ki şunu almayabilirsiniz. Bu elimde model sadece. Bunu ütüleyebilirsiniz yalnız. Bunu bir yapamayan bir arkadaşımız istediğim motiflerine nasıl birleştirilecek diye bu şal modeli e, alize iple örülüyor. Çok da güzel oluyor şalda. Evet. Bunu alalım arasından. Şöyle üstte de kapanışı güzel bir lifimizle tamamlayalım. Vallahi şahane bir lif modellerimiz. Umarım beğenirsiniz. Kanalımda yapılmışları var. Sizler yapıp örebilirsiniz. Ben tabii ki her zamanki gibi sizlere yine model anlatımı yapmaya devam edeceğim. İmkanım oldukça. Şöyle kameramda sallandı ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, destek vermediğim için. Evet. Şimdilik e, bu kadar. Yine yeni modeller geliyor arkadaşlar. E, bazı takipçilerimiz modelleri atmış. Onlar da sizlere öreceğim, sunacağım.
Ee, İnşallah kendi tasarımlarım da olacak. Takipte kalın. Unutmayın. Örerseniz sizin olur, örmezseniz model bende kalır. Bu modeller için de e, özelden Instagram sayfalarımdan pembe küçük pembeli örgüler diye yazdığınızda karşınıza gelecektir. Sadece lif diye lif sayfam var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.